Mardin Fiat Umur Teknik'ten herkese merhaba. Ben satış danışmanı Seniha. Bugünkü konuğumuz iki bin yirmi üç model Fiat Ulysse aracımız. Şimdi sizlere aracımızın üç özelliklerinden bahsedelim. Görmekte olduğunuz direksiyon üzeri kumandalarımız, hemen direksiyonumuzun arkasında bulunan F bir kulakçıklarımız ve hemen sol tarafta bulunan mevsim modumuz mevcuttur. Bu mevsim modlarından bahsedecek olursak üç mod mevcut bu modda. Kar modu, çamur modu ve kum modu mevsim modlarımızın içerisinde bulunmaktadır. Aynı zamanda cruise kontrol, hız sabitleme, anahtarsız çalıştırma, çift, çift yönlü dijital klima, yedi inç multimedya ekran, sekiz ileri joystick şanzıman, elektronik park freni ve iki torpido gözümüz mevcuttur aracımızın iç özellik kısmında.
Okay, let's go. Okay, let's go.
Şimdi de aracımızın dış özelliklerini inceleyelim. Aracımız, e, bildiğiniz gibi otomobil ruhsatlı olup sekiz artı bir, e, bir araçtır. Aracımızın görmekte olduğunuz sis farları mevcut ön kısmında. Gündüz led farlar, xenon farlar, on yedi inç elmas kesim jantlar, katlanılabilir yan aynalar, anahtarsız giriş çıkış, elektrikli açılır kapılar ve panoramik cam tavanımız bu aracımızın dış özelliklerinde mevcuttur. Aracımızın bagaj bilgilerinde ise görmüş olduğumuz gibi fabrika çıkışlı geri görüş kamerası, park sensörlerimiz ve bu aracımızın bagaj hacmi dokuz yüz seksen litredir. Koltukları yatırdığınızda ise bin üç yüz altmış litre bagaj hacmi elde etmiş oluyoruz. Evet, bugünkü konuğumuzu hep beraber tanıdık. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.